Belçika çikolatasının son dönemlerde farklı sunumlarla sosyal medyada adeta görsel bir şölene dönüştüğünü görüyoruz. Biz de gerçek Belçika çikolatası kullandığını iddia eden çikolata kuşağındayız. Dikkat! Bu video bir işbirliği içermektedir. Mekan ürünlerine olan güvenle bizi davet etti ve bu içerik tamamen şeffaf ve objektif bir şekilde hazırlanmıştır. Biz Hamamönü şubesine gittik. Tarihi bir bölgede bulunan ve izinsiz çivi bile çakılamayan bir bölge için iç dizayn oldukça ferah ve keyifliydi. Öncelikle limonataları gerçek ev yapımı, şeker oranı oldukça az. İçerken orijinal bir limonata içtiğinizi anlıyorsunuz. Cos Brownie kızgın tavada sunum yapılıyor. Ancak bize hitap etmedi. Sıcak tavanın üzerine dökülen çikolata sosunun damakta bıraktığı tat ve brownie ile uyumunu beğenmedik. Ebruli görsel olarak güzel görünüyor. Altındaki waffle hamuru çıtır çıtır. Üzerindeki çikolata sos ve meyvelerin taze olduğunu yerken anlayabiliyorsunuz. Porsiyon olarak rahatlıkla iki kişi yiyebilir. Çikolata toplarının aromasının yapay bir tadı vardı. Biz beğenmedik. Mekan çikolatalarına gerçekten güveniyor ve farklı denemeler yapıyor. Bunlardan biri olan çikolata kolonyası hem fikir olarak hem koku olarak bize oldukça farklı ve hoş geldi. Özetle uygun fiyat ve ortalama bir lezzetle bizden 2,5 yıldız alan çikolata kuşağı ne abartı ne gerçek yorumu alıyor. Sizin için gerçek Belçika çikolatası kullanan işletmeler nereler? Yorumlar kısmında tartışalım.